Merhaba, EcoTale çocuklara çevre bilincini hikayeyle kazandıran bir yapay zeka. Uygulamamızı Flask ile canlandırdık. Ekranda Gemini A P I ve Gemini model döngüleri başarılı. Localhost ile bağlanıyoruz. Uygulamayı açıklayan splash screen çıkıyor. Hikaye başla butonuna basıp login page'e yönlendiriliyoruz. Birleşmiş Milletler'in on yedi kalkınma hedefinin olduğu sayfadan konumuzu seçtikten sonra hikaye oluşturuluyor ve animasyon sayfasına yönlendiriliyoruz. Yapay zeka kendini tanıtıyor ve farklı formlara girdiğini görüyoruz. Gemini'den gelen bir prompt Google T T S sayesinde teksten sese dönüşüyor.
Ormanda yaşayan küçük bir sincap olan Fındık, en sevdiği meşe ağacının yapraklarının solduğunu fark etti. Ağacın dalları üzgün görünüyordu. Fındık endişelendi ve ne olduğunu anlamak için en yakın arkadaşı olan tilki Rüya'ya koştu.
Hikayeyi yarıda bırakıyorum. Devamını uygulamamızdan dinleyebilirsiniz. Şimdi kod sayfasına dönüyoruz. Ekranda başarılı çıktıları görebilirsiniz.